Oğlum ses var, görüntü yok amına koyayım. Bana sesi geldi, burada bir şey oldu. Ultima Online. Bilenleriniz var. Bir MMORPG oyunu ama ilk çıkanlardan, tamam mı? Ve hepimizin böyle aşırı derecede Ultima Online hayat offline sloganının çıktığı dönemlerden bahsediyorum. Daha dial-up internetlerle düşünün, bambaşka insanlarla aynı çatı altında oyun oynuyorsunuz. Ve doğal olarak çocuksunuz. Yani yıl 2001-2002 öyle söyleyeyim. Ben o zamanlar kaç yaşındayım hesaplayın işte. Oyun oynuyoruz, takılıyoruz, ediyoruz. İnanılmaz arkadaşlıklar, inanılmaz dostluklar. 3-5 tane kız var oynayan, bütün 350 kişi o kızın peşinde falan, böyle bir ortam. Günün birinde ben PvP yapıyorum. Kapışıyorum biriyle. Siz daha yoksunuz, birçoğunuz yoksunuz. <laughs> Neyse, o dönemler dial-up internet kullandığımız için olası bir şekilde ya da bir başka bilgisayardan, aynı network'ü kullandığımız evde kullanılan bilgisayardan biri bir tane 3 megabaytlık MP3 müziği indirirken benim mesela internetimi çökertiyordu. O dönemler, iksir dönemleri. Diye internete bağlanıyorduk düşün. Hatta paket biliyordu, 146'dan giriyorduk. 400 lira fatura o zamanın parasıyla. Bunları yaşıyoruz falan. Steve'le ben öyle tanıştım. Bu göt verenle. Nasıl tanıştım biliyor musunuz? Bunun interneti gitti. Ben bunu kestim. Ondan sonra baktım çok güzel loot var herifte, tamam mı? İşte Warlock oynuyordu o zamanlar. Mage Robe'lar bilmemler falan var. Ondan sonra bunun takıldığını ve PvP yapamadığını fark ettim. Biz de temiz kalpliyiz ya her zaman olduğu gibi. Ama o işte insanlar niye temiz kalpli kalamıyor? Çünkü hep kötüler temiz kalpleri harcıyorlar. Ulan adamı öldürdüm ama vicdan azabı çektim yani. Belli ki benim de başıma gelen şey geldi yani. Arada bir oluyor hepimize. Ben de başında durdum. Bu böyle 2 dakika 5 dakika sonra neyse hatırlamıyorum. Çok eski bir hikayedir. Önceden de anlattıysam uyuşmayan şeyler olabilir yani detay olarak. Baktım o yazıyor. Bak şu. Ölüyken yazı yazdığında böyle gözükürdü. Efektler falan geliyor, öldü. Ben de bunu resledim. İçinden ihtiyacım olan bir tane iki tane küçük bir şey vardı. Onları aldım. Dedim ki bunlar sende kalsın. Yani yazıyoruz chat öyle yani, yazarak konuşuluyor oyunda. Sen dedi adamsın lan dedi. Sen dedi var ya şu oyundaki götlük bu arada oyun yani. Herkes birbirini sikmeye çalışıyor. Sen dedi adamsın. Dedim sen de adamsın. Bak dedim kendimi iyi hissettim. Ben de kendimi iyi hissettim. Biz bununla böyle olduk. Böyle. Böyle gece gündüz birlikte oyun oynuyoruz. Bir yandan ICQ'dan konuşuyoruz, MSN'den konuşuyoruz neyse. 6 ay kadar biz bununla yan yana sırt sırta savaştık. Birlikte hırsızlıklar yaptık. Oyundan bahsediyorum. Birlikte adam kestik. Birlikte klan savaşlarına girdik falan. Çok iyi her şey. Ama noobuz yani. Hani çok da iyi oyuncular değiliz o zamanlar. Ben de görseli severim. Şekli severim. Oyunda ananı sikeyim. İbne şey.
Ben bir gün para kastım oyunda. Tamam mı? Nasıl beddua okuduysa çayım döküldü. <laughs> Onun bedduasını tutmaması lazım gerçi. Ben de arkadaşlar deli gibi para kasmışım ama hani böyle para kasmış gibi gösteriyorum. Hani şeyler vardır ya, uzay kasa BMW biner ama evinde oturacak koltuğu yoktur. Yani sırf dışarıya şov olsun diye yaşayan tipler vardır ya. Oyunda resmen öyleyim. Ulan hedefimde Fration diye mi nasıl okunuyordu hatırlamıyorum ama Black Mustang diyelim. Black Mustang at alacağım. Üzerine Black Mustang miydi yoksa Blood şey mi? Yani siktir et. Ondan sonra üstüme de zırh alacağım. Yalnız zırhlar karakter paper tool'unda şey gözüküyor. Ellikler gözüküyor, boyunluklar gözüküyor, ayak gözüküyor. Üzerine robe giydiğin zaman. Nightmare değildi. Ona param yetmezdi. Ve de Blood Set oyundaki en pahalı setlerden biri. Black Rock Set de öyle. Bakın anlatıyorum mevzuyu. Bitiyor. Bir gün Britanya, Brit Bank'ın önünde üzerime robe giydim ama içim çıplak. İçim çıplak. Üzerimde Blood Set'in tamamı yok yani. Ellerini ayrı satın almışım. 3 gün kasmışım. Ayaklarını ayrı satın almışım. Boynumu almışım. Robu giymişim. Üst çıplak. Elimde de bir tane artı 12 katana. Altımda Fration. Brit'in önünde taşşak kokuyor. Elraen'li böyle duruyorum orada böyle amına koyayım. Millet geliyor abi para abi 1K please abi please 5K ver abi falan. <laughs> Dedim amına koyayım ya. Dedim zenginlik böyle bir şey amına kodumun yerinde falan diyorum. Baktım Steve geldi. Vay kanka ne haber abi uf oğlum Blood set mi çektin? Ulan o atı nerede? Atı da çaldım ha. Profesyonellikle çaldım ama. Eskiden atları küçülttüm de o yere böyle diye düşüyordu. Sesi geliyordu, koşup koşup yerden çekiyordum. Çok hızlıydım o zamanlar. Her neyse onu da çalıntı atı kullanıyorum ama yani böyle orgazmım ya. Diyorum ki hani oh ya sete bak falan. Steve geldi dedi ki işte çok güzel olmuş set ulan çok kral durmuş bana da ödünç ver bir ara veririm tabi lan kullanırsın kullanırsın derken 10 dakika 15 dakika hatırlamıyorum geri döndü. Bu arada ben de dedi vendor açtım mağaza açtım dedi. Small House Minok'ta mı Mungulov'da mı nerede bir yerde açtım dedi. Al sana rün. Rün dediği de şey kitabını ekliyorsun kalortport çekip teleport oluyorsun. Bu kadar. Göt veren ne yaptı biliyor musunuz? Bak 6 aylık arkadaşım. Gideyim o kıyafetlerle bir şekil yapayım dedim. Beni böyle bir boyadı orada. Dedi ki gel dedi bak çok güzel eşyalar satıyorum içinden seçersin yaparsın falan. Şimdi o rünü oluşturabilmek için map'in bir yerinde herhangi bir yerinde durup büyü kullanmanız lazım. Nerede duruyorsanız o rünü oraya kaydediyor koordinatını. Runebook'a bunu eklediğinizde ve teleport olduğunuzda o kaydettiğiniz yere gidiyorsunuz. Bu göt veren kendini kaydetmiş rune'a koordinatını. Üzerine de ev kurmuş. Bug yapmış yani. Doğal olarak sen oraya gittiğinde evin içinde böyle takılıyorsun. Hiçbir yere gidemiyorsun. Evlerin içinde de kalorport çekemiyorsun.
Ulan dedim ki ben buna partiden kanka dedim geliyorum. Kaç yaşındaydı abi Steve? Göt ya boş verdi Steve'i. Dedim Kalorpor çekeceğim. Geliyorum yani. Teleport oluyorum. Tamam kanka gel ben de oradayım falan bilmem ne bilmem ne. Ulan bir gittim. Small House'un ya da hatırlamıyorum Marble mıydı neydi? Bir ışınlandım. Evin ortasındayım. Bug'dayım. Ulan gitmeye çalışıyorum bir yandan da gülüyorum. Ulan ne adamsın bu ne lan bug abuse mu bug mı buldum falan. Aynen kanka bug buldum falan böyle konuşuyor. Tamam dedim hadi bokunu çıkarma hani evi kaldır da üzerimdeki setler binekler çok pahalı hani riske girmeyelim. Abi Innox, Kalvas Flam, Korpor ne varsa büyü atıyor bana. Ben de hala gülüyorum böyle. <laughs> Yavşak öleceğim lan yapma bak hani. Oğlum bir şey olur atım matım gider falan. Siyah ekran öldüm. Hala yazıyorum partiden diyorum ki lan reste reste tam bokunu çıkarma. Başladı benim ata vurmaya. Ata vurmak farklı bir şeydir. Yani ata vurdum mu onu heal'lemek falan öyle kolay değil. Baktım ata innox atıyor, kalvas atıyor. O at önümde öldü ya. O böyle <laughs> öldü. Dedim ki bu şaka değil. Bu bir orospu çocuğu. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ekranın önünde duruyorum böyle. Kaç aylık emeğim o biliyor musun? Böyle baktım, baktım, baktım. <laughs> Dudaklarım titremeye başladı amına koyayım. Sikeceğim yani. Hani bir şey yapmam lazım. Nasıl küfrediyorum oyundan? Senin diyorum ananı manı. Sadece gülücük atıyor toksik piç. Gülücük atıyor. Ondan sonra bir güzel beni lootladı. Oyunda da lootladığın zaman böyle lootlanan eşyalar ekranın önünden böyle boktan gif gibi gidiyor böyle. Blood kolluk gitti bilmem ne. Tabii göt bir baktı göğüslük yok. Kalkan yok, miğfer yok. Yani bende yok o kadar param yok zaten. Bunları aldı. Sonra bir şey demişti. Beni kesmeyecek miydin ne dedi 6 ay önce. Adamı kestiğim halde, laglı öldüğü halde, restlediğim halde. Bana dedi ki beni 6 ay önce öldürdün onun karşılığıydı bu dedi ya. Yani buna benzer bir şey söyledi yani. Eski anılımı dinlemem lazım. O zaman 5 sene önce anlattım ya daha yakındım o zaman. Ve ben o gün anladım ki harbi insanlara güven olmazmış. Gördüğüm her yerde öldürdüm onu. Bak klan kurdum, hırs yaptım, guild açtım. Guild'ıma bir sürü adamlar geldi. Gördüğüm her yerde suikastler. Brit bankada mı duruyor amına koyayım? Yeni karakter aç. Bas Innox ammani ammani ammani. Elimden geldiğince rezil ettim. Dedikodusunu yaydım bu göt veren böyle böyle. Baktım ki anlattığım kişiler bile hiç umursamıyor. Baktım hala onunla oyun oynayanlar var. Çünkü niye? Arada çıkar ilişkileri vardı. O zengindi. O zengindi. Ya kanka siktir et diyorlardı Elraen'e amına koyayım. Gel ben sana bir tane ev vereyim diyordu. Bilmem ne diyordu. İşte Ultima bize çok şey öğretti bu konuda. Böyle anı böyleydi işte. Steve götü.